8 Eylül Dünya Fizyoterapi Günü'nde çocuk alanında çalışan fizyoterapistler olarak sizlere seslenmek istedik. Ülkemizde 1965 yılından bu yana fizyoterapistler çocuk alanında çalışıyorlar. Dünya Fizyoterapi Günü fizyoterapistleri, fizyoterapiyi anlatan bugünün bu farkındalıkla dolu olduğu bir gün. Peki çocuklarla çalışmak nasıl bir duygu? Birazdan size hazırladığımız videoda hem anıları hem çocuklarla çalışan, çocuk alanında çalışan fizyoterapistlerin bu alandaki duygularını dinleyeceksiniz. Bizler 1965 yılından bu yana çocuklarla çalışmaktayız. Onların hareketlerine anlam katıyoruz. Onların hayatlarına kalite katıyoruz ve onların yaşamlarına dokunuyoruz. Çocuklar büyüklerin minyatürü değildir sözünün peşine takıldık yıllardır. Aslında bir çocukla beraber olmak, çocuğu terapiye almak, fizyoterapistler olarak ailesiyle de beraber olmak, çevresiyle de beraber olmak anlamına geliyor. Hep beraber büyük bir aile oluyoruz işin doğrusu. Ne gerekiyor? Aslında en önemlisi sabır gerekiyor. Sonrasında ise biraz bilimle sanatın birleşimi gibi bizim ellerimizin çocuklara değmesi, onların gelişimindeki tüm parametreleri, tüm aşamaları beraber yaşamak, onların büyümelerine eşlik etmek biraz sanat, biraz bilim ama yine de hep sabır gerektiriyor. Bu nedenle de biz çocuk fizyoterapistleri bugün de Türkiye'de çok önemli çalışmalar yapan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve hepinizin 8 Eylül Dünya Fizyoterapi Günü'nü kutluyoruz.
Efe ile 18 aylıkken çalışmaya başladık. 6-7 yıl kadar da birlikte çalıştık. Çok becerikli, fonksiyonel durumu çok iyi düzeyde akıllı bir serebral palsili bir çocuktu. Sonra okula başladı ve benim de doktora dönemimde tez vakalarımı aldığım bir saate denk geldiği için seansı bir dönem programımdan çıkardık. Ama başka bir fizyoterapist arkadaşım takip ediyor. Belli zamanlarda da değerlendirmeler için ben girebiliyorum. Yine bir gün cihaz ile ilgili bir değerlendirme istediler. Ben de seansına katıldım. Ama bir süredir görmüyordum ve Efe'yi o kadar özlemişim ki. Böyle sarıldım, öptüm, hem de çalıştık. Çok da güzeldi, yorumlarımızı yaptık. Seanstan çıktığımda da çok mutluydum. Bazen özellikle de yoğun olduğum zamanlarda ya da mutsuz olduğum zamanlarda aslında çocuklarla çalışmak beni rahatlatıyor, beni dinlendiriyor, bana terapi gibi geliyor. Öyle güzel bir seans geçirdik. Birkaç gün sonra annesi yanıma geldi, dedi ki Efe sizi o kadar özlemiş ki dedi. Seanstan çıkınca bana dedi ki dedi, annem Meltem ablamı çok özlemişim. Sarıldım, böyle kokusunu içime çektim dedi. O kadar, o kadar mutlu etti ki bu ifade beni. Bu çok tanımsız, çok gerçek, çok derin bir sevginin ifadesi. Hayatımızda kaç kişinin kokusunu biliriz, kaç kişinin kokusunu içimize çekeriz. Çocuklardan sevmeyi ve sevilmenin sonsuz değerini öğrendim. İyi ki varlar, iyi ki bu işi yapıyorum.
Ben çocuk fizyoterapisti Gülhan Uzuneren. Çocuklarla çalışmak bana göre her defasında dünyayı yeniden keşfetmek demek. Onların mücadelesinde küçücük başarıların ne kadar özel olduğunu ve Ne kadar anlamlı olduğunu fark etmek demek. Fizyoterapistler Gününüz kutlu olsun.
Ben Ayşe Numanoğlu Akbaş. Yaklaşık 14 yıldır çocuk fizyoterapisti olarak çalışıyorum. Bana göre çocuk fizyoterapisti olmak demek bazen çocuğun ve ailenin hüznünü paylaşmak anlamına geliyor. İkiz çocukları olan bir aileyle çalışmıştım. Bir gün seans bitiminde anne yanıma gelip aynı gün doğan kız çocuklarından biri koşup yürürken diğerinin hareket etmemesinin onu çok üzdüğünü söylemişti. Bunun gibi çok fazla anım var. Her ne kadar bu anılar çok hüzünlü gibi görünse bile beni daha fazla çalışmak için motive ediyor. Çocuklarla çalışırken seans bitmiş olsa bile acaba daha fazla ne yapabilirim? Bir şeyleri eksik bırakıyor muyum? Gözümden kaçırdığım şeyler var mı? Aileyi süreçte nasıl tutabilirim? Ya da gelecek seansa şunu da mı eklesem gibi düşünceler sürekli zihnimde aktif oluyor. Bir sonraki seansta çocukla çok eğlenince, seans çok güzel geçince ve yeni gelişmeler elde edince gerçekten bu motivasyon seviyem çok daha fazla artıyor ve bu işi yapmaktan gurur duyuyorum. Gerçekten çok adanmışlık ve özveri isteyen bir meslek. Bu mesleği tercih eden tüm meslektaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben çocuk fizyoterapisti Banu Baş. 2006 yılında Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olduğumdan beri çocuk fizyoterapistliği yapmaktayım. Çocuklarla beraber oyun oynamanın, çocuklarla beraber yeniden büyümenin enerjisi en keyif aldığım şey olabilir. Çocukların aileleriyle bir bütün olabilmek, onlara yön gösterebilmek, onların yaşadığı mücadelenin gösterdiği çabaya ortak olabilmek, bu duygunun manevi hazzını ifade etmek çok zor gerçekten. Bu mesleğe gönül veren tüm fizyoterapist arkadaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum. Sevgiler, teşekkürler.
Merhaba, ben Özgün Çağrı Tuncay. 3 yıldır çocuk fizyoterapisti olarak çalışmaktayım. Çalıştığım çocukların geliştiğini, büyüdüğünü görmek, onların günlük yaşamını kolaylaştırmakta bir rolüm olduğunu bilmek bu mesleğin en güzel yanı. Biz onların bu uzun yolunda bir yol göstereniz. İyi ki fizyoterapistim. Tüm meslektaşlarımın Dünya Fizyoterapi Günü kutlu olsun.
Merhabalar, ben Zonguldak'tan fizyoterapist Ceyda. 20 senedir çocuk fizyoterapisti olarak çalışmaktayım. 20 senedir birçok aile ve çocuğa dokundum. Ailelerimiz bize bir başarı sağladığımızda Allah razı olsun ya da işte ne kadar güzel bir başarı elde ettik dediğimizde duyduğum hissi hiçbir şeyle değişemem. Ailelerime şunu söylerim, küçücük mutlulukların peşinde koşarız biz fizyoterapistler. Normalde bir çocuğun annesi birçoğunun başını ne zaman tuttuğunu, ne zaman oturduğunu, ne zaman yürüdüğünü hatırlamazken biz bir baş tutmayı, bir oyuncağa uzanmayı, bir ayakta durmayı çok büyük kutlamalarla kutlarız. İyi ki fizyoterapist olmuş.
Merhaba, ben Cemil Özal. Yaklaşık 11 yıldır çocuk fizyoterapisti olarak çalışıyorum. Bana göre çocuk fizyoterapisti demek bir bebeğin, bir çocuğun ya da bir gencin hayatına dahil olmak, yaşamında yer edinmek, bazen oyun arkadaşı, bazen ağabeyi ya da ablası olmak ama her durumda ilmek ilmek büyük bir emekle ve büyük bir sabırla aktivite işlemek ve çocukların yaşama dahil olmasına katkıda bulunmak demek. Tüm meslektaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, Ben çocuk fizyoterapisti Hatice Yakut. Çocuk fizyoterapistliği henüz yürüyemediği için hiçbir doğum günü kutlanmamış bir çocukla üzülebilmek ve her şeye rağmen her zaman desteklenen ve sonsuz sevilen çocuklarla mutlu olabilmektir. Ama her iki türlüsünde de çocukla ve aileyle iletişimi sağlayabilmektir. Ve onların ufacık küçücük bir çabasının, başarısının gözlerinde yarattığı mutluluğu kaçırmadan görebilmektir çocuk fizyoterapistliği. Onları rüyalarınıza alıp hep daha fazla neler yapabilirimi düşünebilmektir. Ben bu mesleğe gönül vermiş bütün arkadaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Özge Çankaya. Bana göre dünyadaki en değerli hazine çocuklarımız. Aileler minicik bebeklerini, çocuklarını biz fizyoterapistlere emanet ediyorlar. Çocuklarla birlikte başarabildiğimiz aktiviteler, onların gözündeki ışık, yüzündeki gülümseme çocukları, aileleri mutlu ettiği kadar bizleri de mutlu ediyor. Ben çocuklarla çalışmaktan çok mutluyum. Tüm meslektaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Nüket Tanacı Akçay. 25 yıldır çocuk fizyoterapisti olarak çalışıyorum. Aslında duygularımı, anılarımı, yaşadıklarımı anlatmak günlerce sürebilir. Çocuk fizyoterapisti olmak, çocukla çocuk olabilmektir. Çok iyi gözlemle, değerlendirmelerle ihtiyaçları ve hedefleri doğru belirlemektir. Aslında özetle çocuklarla eğlenin, mutlu olun ve yapacaklarına inanın. Tüm meslektaşlarımın Fizyoterapistler Günü'nü kutluyorum. Sen de kutluyor musun?
Evet. Kutladım.
Hoşçakalın.